Evet dostlar, Amerika'da bir saatlik çalışma ücretimle markette neler alabilirim onu göstereceğim size. Normalde çok fazla iş yaptığım için azıcık ortalamasını alarak hesapladım yirmi doları. Şimdi hemen markete geçelim. Dostlar, şöyle bir meyve salatası gibi bir şey aldım. Bunun fiyatı beş buçuk dolar. altı adet muz aldım bir de. Bunun fiyatını daha hiç bilmiyorum. Kuşbaşı et aldım. Dostlar, şöyle göstereyim. Bunun fiyatı sekiz nokta yetmiş iki dolar bir kilo. Bir, bir pound pardon, yarım kilo. Bir de şöyle bir Spanish style e, pilav aldım. Pilav üstü gider diye. Şimdi başka ne alabiliriz bakalım. Son olarak şöyle bir kek. Arkadaşlar, alışverişi tamamladım. Tam tamına yirmi iki nokta kırk iki dolar tuttu. Bütçemizi hafife açtık. O da Amerika'daki deli enflasyondan dolayı her şey acayip zamlandı. Size şöyle göstereyim son olarak ve videoyu kapat. Her ne kadar yirmi dolarla başlasak da yirmi iki nokta kırk iki dolar tuttu dostlar, bildiğiniz gibi. Ama zaten tiplerle bu parayı açtığım için yani kandırmış olmuyorum. Bu da kanıt yirmi iki nokta kırk iki.